Kripto piyasasında nihayet taşlar yerine oturuyor. O beklediğimiz güzel günler gelmeye başladı bile. Biliyorsunuz makroda olan bazı belirsizlikler yüzünden kriptoya istediğimiz para girmemişti. Bizi biraz süründürmüşlerdi. Ancak arkadaşlar özellikle son günlerde bazı gelişmeler oldu. Bunlar taşları yerine oturttu diyebiliriz. İşte arkadaşlar bu videoda o gelişmeleri beraber değerlendireceğiz. Daha sonra önümüzde hangi haberler var onlara bakacağız. Ayrıca makroda bizi neler bekliyor ve Bitcoin'in takip ettiğim seviyelerini sizle paylaşacağım. Teknik görünümüne beraber bakacağız. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar önümüzdeki bir ve üç ay için size beklentilerimi söyleyeceğim. O yüzden arkadaşlar bu videoda hiçbir şeyi kaçırmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve başlamadan önce de eğer bir like verip aşağı yorum bıraksanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen TradingView'a geldim. İlk başta bir total grafiklerimize bakalım. Sonra arkadaşlar adım adım sebepleriyle beraber sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Hemen total grafiğine geldiğimizde, total bir grafiğine geldiğimizde görüyorsunuz arkadaşlar bizim bir kanalımız vardı. Kanalın içinden çıktık mı? Şu anda çıkamadık arkadaşlar. Her ne kadar birazcık yükseliş görsek de bu yükseliş genelde altcoin'ler nezdinde oldu. Yani Bitcoin bir miktar kendini yukarıya doğru attı. Ethereum'da bir miktar yükseliş oldu. Ancak arkadaşlar bunlardan daha fazla bizi mutlu eden altcoin'lerin yükselişi oldu. İşte o yüzden arkadaşlar total grafiğinde açıkçası pek bir değişiklik yok. Şu anda biz ne demiştik arkadaşlar? Sürekli düşük tepeler yapmış. Bakın düşük tepeler yapmış ve düşük dipler yapmış. Öyle değil mi? Ta ki şu noktaya kadar. Bu noktadan itibaren arkadaşlar şurada görüyorsunuz bir tane yüksek dip görüyoruz. Bizim bu birinci konfirmasyonumuzdu. İkinci konfirmasyonumuz neydi? Yüksek bir tane tepe yapması. En son tepesi burada değil mi? Bunun yüksek bir tepe yapması için şu sarıyla çizdiğim şuralarda bir yerde bir tepesinin olması gerekiyor. Ancak arkadaşlar gördüğünüz gibi sarıyı şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi tepesi şu anda burada. Onun için arkadaşlar şu anda ben kesin gözüyle bakmıyorum. Yani kesin döndük artık bundan sonra yukarıya gidiyoruz demiyorum. Ancak arkadaşlar önümüzdeki bazı haberler var. Onlar tabii ki de olayı komple değiştirecektir. Şu anda arkadaşlar total grafiği bu şekilde. Hemen şurayı alırsam bu sarıyı buradan kaldırdım arkadaşlar. Her ne zaman şu bölgenin üstünde, yani mesela şu bölgeyi alırım böyle. Bunu birazcık uzatayım. Her ne zaman arkadaşlar bunun tepesi buraya gelir. Burada, burada biz yüksek dip ve yüksek tepe yapmış konumunda oluruz. Zaten arkadaşlar burada da düşen trendimiz direnç olarak çalışır ve bunun üstünde kalması da bizim ikinci konfirmasyonumuz olur. Yani yükselişlerin devamını destekleyebilir. Şimdi hemen Total iki grafiğine baktığımda Total ikide neydi arkadaşlar? Toplam market cap ancak içinde Bitcoin olmamış hali. Görüyorsunuz arkadaşlar Total'dan daha kötü bir performans gösteriyor. İşte Ethereum daha olsun, Vitalik olsun, farklı akrabalarının cüzdanları olsun sürekli Ethereum satıyordu. İşte yatırımcı da diyor ki ya Ethereum'u kuran adamlar bile Ethereum satıyorsa ben neden Ethereum alayım? Ve bunun haricinde arkadaşlar birçok öteki Layer birde çok güzel işler yapmaya başladı. Artık yani eskiden mesela Ethereum tekel gibi bir şeydi. İşte biz hatta deriz ki kriptonun internetiydi, öyle değil mi? Mesela internette birçok aplikasyonlar, birçok web siteleri vesaire üretiliyor günümüzde. İşte blockchain'de de mesela Ethereum blockchain üzerinde birçok aplikasyonlar, birçok uygulamalar üretilebiliyordu. Ancak arkadaşlar günümüzde birçok Layer bir var. Ethereum'dan çok daha hızlı, çok daha ucuz. Ha her ne kadar Ethereum'un Layer ikileri olsa bile bu Layer birler artık diyor ki ya bizim sayemizde siz Ethereum Layer ikisiyle bilmem neyle uğraşmayacaksın. İşte ikinci sebebi de bu arkadaşlar, Ethereum'a biraz daha ilgi gelmesinin. Ancak arkadaşlar ben şuna inanıyorum. Önümüzdeki günlerde Ethereum'da bir yenilik, bir haber olabilir. Ethereum'a daha fazla bir hype gelebilir. Çünkü arkadaşlar altcoin'leri ve Bitcoin'leri kıyasla bayağı bir geride kaldı. Hemen Total iki grafiğine tekrar geri döndüğümüzde gene aynı şekilde arkadaşlar düşük tepeler yapmış. Burada düşük dipler yapmış. Burada bir tane yüksek dip yapmış ve yüksek tepe yapması için şu kırmızıyla işaretlediğim çizginin üstünde, hatta arkadaşlar bunu biraz daha yukarılara alırsam hani şuralarda kapatması lazım ki bundan sonra geri çekilme olabilir tabii ki, ama burada kapattıktan sonra biz konfirmasyonu alabileceğiz. Yani yüksek dip yapmış, yüksek tepe yapmış. Bu bize trendin döndüğünün göstergesi olabilir diye. Ancak şu anda öyle bir görünüm yok. İsterseniz hemen Total üçe bakalım. Bakın arkadaşlar Total'a baktık, kırılım yoktu. Total ikiye baktık, kırılım yoktu. Ancak görüyorsunuz arkadaşlar Total üçte şu anda biz bir kırılım görüyoruz. Görüyorsunuz burada arkadaşlar bir kanal içerisinde seyrediyordu. Yukarıya çarpıyordu, aşağı çarpıyordu. Tepeler yapıyordu. Aynı şekilde düşük dipler yapıyordu. Ve aynı öteki grafiklerdeki gibi şurada arkadaşlar görüyorsunuz bir tane yüksek dip yapmış. Ancak bu yüksek dip ötekilerden daha yüksekte olan bir dip. Yani insanlar diyor ki ya artık altcoin'ler çok fazla düştü. Hani daha fazla da düşemez. Daha fazla satıcı olmadı. Ve bundan sonra arkadaşlar Ethereum ve Bitcoin'e kıyasla en çabuk toparlayanlar altcoin'ler oldu. Ve şu anda arkadaşlar çok kritik bir bölgedeyiz. Açıkçası kanal kırılımı gelmek üzere, hatta geldi diyebiliriz. Bakın arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa sekiz defa temas olmuş. Daha sonra arkadaşlar burada şu anda kırılıyor. Günlük grafikte baktığımda arkadaşlar şu anda eğer burada kapatsa, yani böyle biraz daha yüksekte kapatsa açıkçası biz trendin kırıldığını doğrulayabiliriz. Hemen dört saatliğe geçtim. dört saatlikte arkadaşlar kırılım çoktan gelmiş bile. O yüzden arkadaşlar bundan sonra ben açıkçası altcoin'lerin Bitcoin ve Ethereum'dan daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Hani grafikler bize bunu söylüyor. Zaten arkadaşlar bu grafiklere sadece ben, sadece siz değil, herkes bakıyor. Öyle değil mi? Hani bir coin alacak mesela, bu grafiklere bakıyorlar ilk başta. Daha sonra alıyorlar. Ancak burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın gene dört saatlik grafikteyim. Burada yüksek dip yapmasına rağmen burada bir yüksek tepe henüz yapamadı. Öyle değil mi? Her ne zaman arkadaşlar bakın şu bölgeyi alayım. Her ne zaman şu bölgede kapatır ya da bu bölgenin üstünde kapatır, o zaman biz arkadaşlar birinci değil, ikinci değil, üçüncü onayı da almış oluruz. Peki arkadaşlar piyasa birazcık toparladı. Yani Bitcoin yükseldi. Ethereum'da belli yükselişler var. Altcoin'lerde bir miktar yükselişler var. Ancak bu yükselişlerin sebebi ne? Bunların sebebi için arkadaşlar hemen burada haberlere geçelim. Bakın arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz Fed'den bir faiz indirimi geldi. Zaten biz geçen videolarda bahsetmiştik. Hani bütün cümle alem sıfır virgül yirmi beş baz puan indirim bekliyordu. Öyle değil mi? Ancak ben size anlatmıştım sebepleriyle neden sıfır virgül elli baz puan indirimi geleceği yönünde ve beklediğimiz gibi sıfır elli yönünde bir indirim geldi ve piyasaya bakıyoruz, açıkçası resesyon korkusu oldu mu? İnsanlar böyle diyordu ya sıfır yirmi beş bizim için güzel ancak sıfır elli gelirse resesyon korkusu olur. Arkadaşlar öyle bir şey gelmedi çünkü geçmiş videoda da sıfır yetmiş beşi artık söz konusu hale getirdiğini, insanların gazını aldığında resesyon korkusunu sıfır yetmiş beş yerine sıfır elli yaparak aldıklarını söylemiştim. Şu anda arkadaşlar bizim için durum bayağı bir iyi gidiyor ve bu faiz indirimleri arkadaşlar burada mesela max'a bastığımda, tarihe baktığımda genelde hızlı bir şekilde geliyor. Mesela burada baktığınızda arkadaşlar sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş faiz artırımları olmuş. Ancak faiz düşürürken görüyorsunuz bir anda düşünmüş. Ha bu sıfır yirmi beş gelmiş, sıfır elli gelmiş vesaire, artık bizim için bunlar çok bir şey ifade etmiyor. Bizim tek görmemiz gereken şey resesyon olmasın. Fed diyor diyor soft landing, soft landing. Soft landing olsun, bir hard landing olmasın, bir kriz olmasın. Daha sonra arkadaşlar bu hızlı ya da yavaş bir şekilde eninde sonunda faizler inecek. Şimdi peki diyeceksiniz bir dahaki faiz açıklanması ne zaman olacak? Ona da arkadaşlar tam tamına altı hafta iki gün var. Şu anda arkadaşlar beklentiler yüzde elli dört oranında sıfır yirmi beş azaltılması ve kırk altı oranında da sıfır elli azaltılması. Bunun haricinde arkadaşlar bizim takip etmemiz gereken bazı bilgiler var. Yani Amerika'daki enflasyon oranları biliyorsunuz arkadaşlar geçen ay mesela iki buçuk açıklanmıştı. Hani iki buçuğun üstüne çıkmasın, bizim için çok da endişelenecek bir durum yok. Ve arkadaşlar piyasanın biraz daha hareketlenmesinin ya da güven gelmesinin sebeplerinden birisi de geçen gün Trump bir tane bara gitti açıkçası. Burada arkadaşlarla eğlendi ya da bir ziyaretler gerçekleştirdi. Daha sonra bu ödeme konusu geldiğinde neyle ödeme yaptı? Bitcoin ile ödeme yaptı. Yani insanlara dedi ki bu bakın bazılarının aykırı, bazılarının karşı olduğu durumda bile ben Bitcoin ile ödeme yapıyorum. Yani arkadaşlar ben kriptoyu artık benimsedim. Ben başa gelirsem bu daha fazla yükselecek. Zaten arkadaşlar adamın projesi çıktı, N F T'leri çıktı, bilmem nesi çıktı. Hani biz Trump'ın kriptoyu sevdiğini ve başa gelirse finansal piyasaları hareketlendireceğini biliyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar şöyle grafikleri açtığımda mesela geçenlerde en çok yükselen bazı coinler Near. Near çok fazla yükseldi. Neden yükseldi? Bir yapay zeka projesi olarak adlandırabiliriz. İkincisi mesela Arkham'da çok deli yükselişler geldi. Neden Arkham bu kadar yükseldi? E bu da yapay zeka olduğu için. Mesela burada F E T'e baktığımda bakın arkadaşlar F E T'te de çok güzel yükselişler var. Aynı şekilde V L D'yi açıyorum. Bakın aynı şekilde V L D'de de bayağı bir yükseliş var. Dikkat ederseniz bu saydığım coinlerin hepsi açıkçası yapay zeka coinleri. Peki diyeceksiniz Tarık ne oldu da son bir iki gün içerisinde yapay zeka coinlerine bir hype geldi? Bunun sebebi de arkadaşlar Kamala Harris biliyorsunuz başkan adaylarından birisi. Kriptoya karşı olduğunu biz düşünüyoruz. Ha ben hala öyle olduğunu düşünüyorum. Bu yaptığı sözlerin bir nevi göz boyama olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar demokratlardan kime hayır geldi ki, öyle değil mi? Şu anda demiş ki işte A I ve kripto endüstrisini ben başa gelirsem boostlayacağım, yani yardım edeceğim, yukarıya doğru gitmesine teşvik vereceğim diye. İşte arkadaşlar bu söylemden sonra normal Olarak yapay zeka coinlerinde bir hype geldi. Ancak arkadaşlar şöyle baktığımda yapay zeka coinleri değil, bütün coinlerde bir miktar yükseliş oldu. Bunun sebeplerinden birisi de arkadaşlar grafikler. Mesela biz şurada baktık, Bitcoin dominans grafiğine baktık, öyle değil mi? Bitcoin dominansta bizim takip ettiğimiz bazı seviyeler, bazı trend vardı yukarıya doğru giden. Burada bir günlük grafiği açtığımda bakın arkadaşlar ta buralardan gelen, yani şuralardan gelen bir trend var. Bu da arkadaşlar iki bin yirmi üç Haziran ayı ve benim size geçen videolarda bahsettiğim bir tane kritik seviye vardı. Bakın arkadaşlar bunun geçilmesi çok da iyi olmadı demiştim size. İşte arkadaşlar bunun aşağı doğru kırılmasıyla, yani Bitcoin dominansta bakın arkadaşlar şu kadarlık bir düşüşte bile, hani buradan aldım buraya kadar getirdim, yüzde birlik düşüşte bile görüyorsunuz altcoin'lerde nasıl pumplar meydana geldi. Yani bazı arkadaşlar diyor ya, ya işte Bitcoin dominans işte yüzde beş düşse yüzde on düşse ne olur? Arkadaşlar burada Bitcoin dominans sadece yüzde bir düştü. Altcoin'lerde yüzde on yüzde yirmi artış var, öyle değil mi? Yani burada Bitcoin dominansın mesela yüzde on düştüğünü varsayın. yüzde on düşse yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüzlük yükselişler göreceğiz. Şimdi Bitcoin dominansta peki takip ettiğimiz seviyeler nereler olabilir? Yukarıda arkadaşlar elli yedi nokta yetmiş sekiz kritik bir seviye. Bakın arkadaşlar kaç defa buradan red yemiş. Aynı şekilde bayağı bir çabalamış, öyle değil mi? İkinci takip ettiğimiz seviye ise şu benim takip ettiğim yükselen trend. Burada da arkadaşlar takip edeceğimiz seviye olarak yüzde elli altı nokta elli seviyelerini görebiliriz. Peki bunun aşağısına sarkarsa neresi var? yüzde elli beş seviyeleri var. Ancak arkadaşlar hani Bitcoin dominansının da ben açıkçası buradan paldır küldür aşağı düşeceğini fazla zannetmiyorum. Çünkü arkadaşlar bu Bitcoin dominansın hani aynı şurada olduğu gibi, bakın aynı geçmişte olduğu gibi haldır haldır aşağı düşmesi için Bitcoin artık bir nevi yükselişini tamamlaması gerekiyor. İnsanların Bitcoin'den karını alıp altcoin'lere geçmesi gerekiyor. Ancak Bitcoin'e baktığımızda şu anda all time high'ı kırmış durumda değiliz. Benim buradaki beklentim ne olabilir peki? Aynı bu şekilde bu trend üzerinde birazcık yukarıya aşağı yaparak yükselmek. Daha sonra arkadaşlar Bitcoin yetmiş üç yetmiş dörtleri kırdığında ve daha sonra haftalık kapanış yaptığında burada arkadaşlar birazcık agresif yükselişler olabilir. Dominanslı agresif yükselişler olabilir. Bu yükseliş de nereye gelebilir? yüzde altmış yüzde altmış iki seviyelerini işaretledim. Bazı arkadaşlar diyor yetmiş ikiye kadar gelecek de ben o kadar beklemiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü şöyle mesela haftalık grafiği açtığımda, geriye çekildiğimde görüyorsunuz arkadaşlar tepe noktası sürekli düşen trendde. O yüzden benim beklentim dediğim gibi Bitcoin all time high'ı kırdığında burada agresif bir yükseliş. Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde agresif bir düşüş. İşte o agresif bir düşüşte zaten biz altcoin mega rallisini yaşayacağız. Şimdi Bitcoin dominans da gayet iyi durumda arkadaşlar. Yükselişin devamı için bakın arkadaşlar şurada tam buradan aldım. Şu trende temasını biz önemsiyorduk değil mi? yüzde birlik daha düşüş var. Yani arkadaşlar önümüzdeki günlerde eğer kötü bir haber çıkmazsa, hatta arkadaşlar kriptoyu yukarıya doğru getirecek bazı böyle küçük haberler de çıkarsa, Trump hesabını Bitcoin'le ödemiş, yok Kamala şunu demiş. Hani böyle şeyler çıkması durumunda arkadaşlar kriptoda biraz daha yükseliş görebiliriz. Ee, Bitcoin dominansta yüzde birlik bir düşüş daha görebiliriz. Bu da arkadaşlar altcoin'lerde yüzde on yüzde yirmi daha yükseliş görebileceğimiz anlamına gelir. Hemen şöyle baktığımda U S D T Dominans grafiğine ki bu da takip ettiğimiz önemli grafiklerden birisi, öyle değil mi? Şurada bir tane genel bir yukarıya giden trend var. Bunu çok önemsiyoruz. Tarihte hiçbir zaman aşağı doğru kırılmamış arkadaşlar. Ta başlangıç noktası iki bin on yedi senelerinin sonları. Yani burada baktığınızda yedi senelik bir trend olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle birazcık daha küçük vadeye geldiğimde trendin içinden bir tane daha trend çıkardım. Bakın yükselen trend aynı şekilde ve o trendden bir tane daha trend çıkardım. Bu, bu yolu zaten size söylemiştim arkadaşlar. Trend içinden trend çıkabilir diye. Hani birinci trendin kırılması halinde hedef ikinci trend olur diye. Şu anda arkadaşlar beyaz yükselen trendimiz bizim aşağı doğru kırıldı. İkinci hedefimiz bizim normal olarak mavi olacaktır burası. O da arkadaşlar bizim ikinci yükselen trendimiz, öyle değil mi? Ve burada dönüş geldi mi ya biz işte hedef olarak bu yeşili mi hedefliyoruz diye düşünecek olursak bunun olması için arkadaşlar bazı konfirmasyonlar, bazı doğrulamalar elde etmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar sürekli yüksek tepe yapmış, yüksek tepe yapmış. Burada bir düşük bir tane tepe yapmış. İşte arkadaşlar buradaki de yüksek tepe, son yüksek tepeden sonra bir tane düşük tepe yapması durumunda bu da bize öteki bir onayı verecek. Yani bunu da işaretlemek gerekirse arkadaşlar bakın tam olarak şu bölgeleri işaretleyebilirim. Hani eğer U S D T dominansı grafiği arkadaşlar mesela şöyle kaleme aldım. Bu böyle aşağı geldi. Hani buralara geldi. Hatta buraya temas etmesi de çok mantıklı bir hareket olur. Daha sonra yukarıya doğru hareket edebilir. Her ne kadar yukarıya doğru hareket etse de burada düşük bir tane tepe var. Burada düşük bir tane dip olacağı için bizim durumumuz biraz daha pozitife dönecek. Şimdi hemen Bitcoin grafiğine geleceğim ancak bundan önce arkadaşlar Bitcoin'de ve altcoin'lerdeki hype'ın sebeplerinden birisi de bakın MicroStrategy yeni Bitcoin alımı açıkladı diye. on üç on dokuz Eylül arasında dört yüz elli sekiz milyon dolarlık Bitcoin alınmış. Yani bu da yedi bin dört yüz yirmi tane Bitcoin'e tekabül ediyor. Hatta arkadaşlar son çıkan haberlere göre bir nokta bir milyar dolar da köşeye ayrılmış. Bu da zamanı geldiğinde yani çok yakında bir Bitcoin alımı daha olacak diye. Ve arkadaşlar önümüzdeki günlerde açıkçası B N B ağına bir miktar hype gelebilir. Bunun sebebi ise arkadaşlar bakın C Z'yi biliyorsunuz Amerika'da suçlamalar yüzünden üç dört aylığına hapse girmişti. yirmi dokuz Eylül günü yani arkadaşlar bugün ayın yirmi dördü beş gün sonra hapisten çıkıyor. Tabi C Z'nin hapisten çıkması da neye yarayacaktır arkadaşlar? E normal olarak B N B'ye yarayacaktır, öyle değil mi? Şöyle B N B grafiğini açtığımda hemen baktığımda görüyorsunuz arkadaşlar zaten son günlerde burada büyük bir hype geldi. Bu hype'in gelmesinin sebebi de bu. Ancak arkadaşlar bu bir sell the news eventi de olabilir. Yani mesela C Z hapisten çıktı haberi gelince B N B'de bir miktar satış da gelebilir. Çünkü arkadaşlar bu genelde böyledir, öyle değil mi? Hani haber gerçekleştiği zaman bir miktar satış gelebilir. Ha her ne kadar satış gelse de arkadaşlar şu anda grafiğe baktığımda şu anda tam tepe noktalarında olduğunu görebiliriz. Hatta arkadaşlar bir tane daha alayım. Tam olarak şuraya çeksem herhalde yeridir. B N B'de de arkadaşlar altı yüz on sekizin kırılması halinde altı yüz yetmiş üç hedef olacaktır. Bunun kırılması da arkadaşlar ben şu fitilleri fazla saymıyorum büyük grafiklerde. Ha mesela küçük grafikleri yapacaksanız yani mesela al sat işlemleri yapacaksanız buraya da bir çizgi çekebilirsiniz. Ancak benim için B N B birazcık buy and hold tarzı coin. Şimdi isterseniz hemen bir Bitcoin grafiğine bakalım.
Durumumuz ne haldeymiş? Gene aynı şekilde total grafikleri gibi total bir ile zaten çok benziyor, öyle değil mi? Şurada bir tane bayrak formasyonu var. Bayrağın sapı burada ta otuz sekiz binlerden yetmiş üç binlere kadar çıkıyor, öyle değil mi? Mart ayından beri bizi bu kanala sıkıştırdı. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, aşağı yukarı hareketler yapıyor ve aynı şekilde arkadaşlar şuraya baktığımda görüyorsunuz burada sürekli düşük tepeler yapmış, düşük tepeler yapmış ve buraya baktığımda da aynı şekilde düşük dip, düşük dip, düşük dip yapmış. Şurada da arkadaşlar görüyorsunuz yüksek bir tane dip yapmış. Bu bizim için bir pozitif işaret. İkinci pozitif işaret ne olacak derseniz, ikinci pozitif işarette bakın arkadaşlar tam olarak şurayı işaretledim, hemen getirdim. Bu bölgede ya da bu bölgenin üstünde bir kapanış yapması olacak ki biz diyelim burada yüksek bir tane dip yaptı, burada da yüksek bir tane tepe yaptı. İşte bu bizim trend dönüşü için onayı olan ikinci şey olabilir diye. Peki Bitcoin'de arkadaşlar ne zaman patlamalar gelir? Yani ne zaman all time high gelir? Arkadaşlar şu kanalı ne zaman biz yukarı üst kısmına atarsak kendimizi, yani fiyat mesela buradan gelir, hani şöyle bir hareket yapar, birazcık geri çekilir, buradan destek bulur kendine, daha sonra bunun üstüne çıkar. İşte arkadaşlar bundan sonra biz diyebiliriz all time high yaklaşıyor. Bitcoin'de arkadaşlar düşen trend nihayet kırıldı. Bundan sonra arkadaşlar e, normal olarak birinci hedefimiz altmış dokuz bin, ikinci hedefimiz yetmiş bir bin, ondan sonra da zaten all time high'a gidecek. Peki arkadaşlar geri çekilme olamaz mı? Bir haberler vesaire gelmez mi? Arkadaşlar haberler her ihtimalde gelebilir. Ancak arkadaşlar bu haftayı özellikle pazar gününü herkes bekliyor dikkat ederseniz. Çünkü haftalık kapanış var. Yani Bitcoin'in benim için şu bölgeleri mesela altmış beş bin bölgelerini yoklayıp hatta bunun üstüne fitil atması gerek. Ve mesela savaş çıktı, bilmem ne çıktı. Mesela İsrail arkadaşlar Lübnan'ı bombalamaya başladı. Öyle değil mi? Haberler çıktı. İşte haberlerde gördük ancak piyasayı fazla etkiledi mi? Fazla etkilemedi. Size aylar önce bir şey diyordum arkadaşlar. Büyük yükselişler gelmeden hemen önce. Bakın arkadaşlar şu yükselişler gelmeden önce. O dediğim şey ise eğer bir F U D yani bir kötü haber piyasayı sürekli pompalanıyorsa bunun etkisi gitgide azalır. Gitgide azalır. Bakın arkadaşlar ilk başta ben Dubai'ye gidiyordum. Mesela o zaman event vardı, arkadaşlarımla arabadaydık. O zaman mesela telefona geldi, işte piyasa çöküyor. yüzde yirmi düşmüş, yüzde otuz düşmüş. Niye arkadaşlar? İran İsrail arası gerilim vardı. İşte bu savaşlar vesaire söz konusuydu. Ancak arkadaşlar gel zaman git zaman sürekli bir şekilde savaş muhabbeti etrafta dolandı. Şu anda da arkadaşlar işte mesela İsrail dediğimiz gibi Lübnan'ı bombalıyor. Ancak arkadaşlar bunun piyasaya etkisi var mı? Ha vardır da çok minimalist açıkçası. İşte arkadaşlar tam bu noktada eğer F U D'lar piyasayı etkilememeye başlamışsa bu da arkadaşlar benim için öteki bir sinyal. Yani arkadaşlar dönüş sinyali yakında gelebilir diye. Tabi arkadaşlar neyin ne olacağını bilemeyiz. Yarın bir gün işte uzaylı istilası başlar ya da farklı kimsenin beklemediği bir F U D piyasaya sürebilirler. Eninde sonunda arkadaşlar bizim önümüzde bir tane seçim var, öyle değil mi? Trump mı kazanacak, Kamala mı kazanacak, Harris mi kazanacak diye. Bunların arkadaşlar şu anda Polymarket'te ya da anketlerde baktığımızda neredeyse yüzde elli yüzde elli. Ben açıkçası Amerika'daki arkadaşlarımla konuştum. Ya bakalım halk ne düşünüyor diye. Kendisi sürekli seyahat eder Amerika içerisinde. Kendisi Amerikan vatandaşı zaten. Bana söylediğine göre Trump kazanacak kanka dedi. Bunun dedi kaçışı yok dedi. Yani nereye gitsem dedi ben bunu fark ediyorum. Ha Trump kazansa arkadaşlar zaten finansal piyasaları acayip bir şekilde rahatlatacak. Hani biz de bunu bekliyoruz, öyle değil mi? Yani önümüzde şöyle altı sekiz ay maksimum bir sene süre var. Hani burada kazanacağımız parayı kazanalım. Burada coinlerimizi tepeden satmayı başaralım. Sonra şuradan alacağımızı alalım çıkalım diye. Peki diyeceksiniz ya Tarık, Kamala Harris başa gelirse ne olur? İşte piyasa çöker mi? Arkadaşlar piyasanın çökeceğini vesaire zannetmiyorum. Zaten burada da dedi ben A I'yi ve kriptoyu boostlayacağım dedi. Yukarıya götürecek şeyler yapacağım, yatırımlar yapacağım, teşvikler vereceğim diye. Onun için arkadaşlar işte Kamala da gelse, Harris de gelse bence çok bir fark olmayacak. Ha Trump'ta bir ekstra bir pump olabilir. Ancak arkadaşlar Kamala geldi, yerin dibine girdik vesaire gibi bir şey yok. Dünyada arkadaşlar zaten para bolluğu yaklaşıyor. Hangi analistle konuşursanız konuşun, kimi dinlerseniz dinleyin, herkes ortak bir noktada artık buluşuyor. Bu da arkadaşlar para bolluğu dönemi bayağı bir yaklaştı. Hemen şöyle baktığımda arkadaşlar C Z haberini okumuştuk ve bir önemli haber ise arkadaşlar Çin. Çin'de biliyorsunuz bazı ekonomik sorunlar vardı. Özellikle bu sorunlar gayrimenkul endüstrisinde olmuştu. Çin'de arkadaşlar şu anda faizleri bir miktar indiriyor piyasayı birazcık rahatlaştırmak için ve bunun haricinde arkadaşlar gayrimenkul olsun ya da diğer piyasalarda bazı teşvikler veriyor. Bu da arkadaşlar bizim için olumlu bir şey açıkçası. Çünkü arkadaşlar biz sadece Amerika'da bir para bolluğu olsun demiyoruz. Hani dünyada bir genel bir para bolluğu olsun ki biz de buradan alabileceğimizin en fazlasını alıp piyasadan çıkalım. Ve şöyle bir grafik buldum arkadaşlar. Twitter'da Murat Ali Calman isimli arkadaşımız paylaşmış. Bakın A B D seçimleri sonrası Bitcoin performansı diyor. Zaten arkadaşlar ben TradingView'da size bunu göstermiştim de bayağı bir karışık olmuştu, öyle değil mi? Çünkü grafikler üst üste değildi. Hani bazısı uzun bazısı kısaydı. Burada arkadaşlar grafikleri aynı formata getirmişler. Bakın A B D seçimi olduktan sonra iki bin on altı iki bin on yedi senesinde yatay gidiyor. Seçim olduktan sonra ne oluyor? Burada patlıyor gidiyor yukarıya doğru, öyle değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar bakın iki bin yirmi iki bin yirmi bir seçimlerine baktığımda da maviyle gösteriliyor. Burada da aynı şekilde yatay gidiyor. Daha sonra seçimlerden sonra ne oluyor? Patlıyor gidiyor. Ve şu anda da arkadaşlar biz şu anda buradayız. Bakın arkadaşlar biraz daha yatay gidebiliriz. Yani yatay gitsek bile kimse bize şey diyemez. Ya biz niye yatay gidiyoruz artık, hiç yükselmeyeceğiz mi? Arkadaşlar çünkü önümüzde bir belirsizlik var. Bu belirsizliğin bir önümüzden kalkması gerekiyor. Zaten her şey bizim lehimize. Hatta benim hep söylediğim bir şey vardı. En güzel senaryo bizim için şudur arkadaşlar. Birincisi Fed'in faizleri indirmeye başlaması. Bu oldu mu arkadaşlar? Oldu. yirmi beş bekliyordu insanlar. Biz elli bekliyorduk. Ne oldu? elli ile faiz indirmeye başladılar. İkincisi neydi? Savaş vesaire muhabbetlerin ortadan kalkması. Yani F U D'ların ortadan kalkması. Dikkat ettiyseniz F U D'lar da yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Ortadan kalkmayanlar da artık piyasa zaten bunlara tepki vermiyor. Ve bu en güzel senaryo için. Üçüncüsü neydi arkadaşlar?
Üçüncüsü de Trump'ın seçimleri kazanması. Ha bu olursa arkadaşlar böyle yükselişler görebiliriz önümüzdeki altı ay ya da bir sene içerisinde. Kamala Harris seçilirse de görürüz arkadaşlar. Ancak ben Trump'ın kazanması durumunda daha agresif bir rally geleceğini düşünüyorum. Ve bunun haricinde arkadaşlar Telegram'da işlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hani burada parça parça alıyoruz. Birçok coin'e short long giriyoruz. Burada kendi girdiğimiz işlemleri sizlerle paylaşıyoruz. Bunların giriş, çıkış, T P vesaire bütün noktaları belli. Hatta arkadaşlar biraz önce paylaştığım bir şey var. Hani bunu haftalık olarak ben zaten paylaşıyorum. Bakın bu hafta toplam sekiz tane işlem almışız. altı işlemden kar almışız. iki tane işlemimiz henüz devam ediyor ki, ki birinden kar aldık şu anda. Ancak arkadaşlar videodayım, şu anda paylaşamadım. Ve stop olan işlem sayısı sıfır görüyorsunuz. Toplam kar oranı iki yüz kırk bir. Yani arkadaşlar bu hafta vadeli kasamızı ikiye katlamışız. Hatta ondan daha fazla yukarıya gitmiş. Siz de eğer isterseniz ücretsiz bir şekilde bizim V I P işlem grubumuza gelebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar aşağıdaki linkten kayıt olup K Y C'niz vesaire yapın. Zaten arkadaşlar size yüz on dolarlık bir bonus verecek. İster onu kullanın, ister bakiyenizi aktarın. Daha sonra arkadaşlar aşağıdan Telegram'dan bana yazın. Yani arkadaşlar piyasa gayet güzel, gayet pozitifiz. Şu anda arkadaşlar agresif yükselişler beklemek niyetinde değilim ben. Çünkü önümüzde seçim var, bir belirsizlik var. Ha bu seçime kadar da arkadaşlar testere modunu tekrar açabilirler. Onun da uyarısını buradan yapayım. Çünkü arkadaşlar genelde seçim öncesi dönemde işte şu şunu dedi, bu bunu denemedi ya da mesela Trump'ın işte otobüsünün yanında bomba bulunuyor. İşte yürüdüğü parkta adamın birisi vuruluyor bilmem ne. Hani böyle olaylar oluyor ya da bir şekilde olduruluyor. Onun için arkadaşlar şu anda biraz daha sakin kalmak daha mantıklı. Dediğim gibi arkadaşlar grubumuza kesinlikle gelin. Aşağıdan kayıt olun, K Y C vesaire yapın. Sonra Telegram'dan bana yazın. Ve arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.